Merhaba arkadaşlar, hepiniz 3'ün 1 YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkadaşlar bugün sizlerle Backrooms'un ikinci bölümünü çekiyoruz.
Arkadaşlar şuraya kadar geldik. Şu an buradayız.
Aşağı in aşağı, buralarda
Şu kısımları falan gezdik. Bu taraflarda bir şey yok. Şu aşağı ineceğiz herhalde de.
bir şey yok ya, burada dolandık zaten.
Şu an çok korkutuyor beni. Burası kapkaranlık. El feneri var normalde ama işe yaramıyor.
Duvar mı lan o? Git git bakayım ne olacak. Ya oğlum bir şey yok ya, devam et ya, korkma ya.
Hadi görmüyorum. Hayır, siz de bakmayın. Ha tamam. Şu an aşağı kata indik. Şu an aşırı geriliyorum ben. Oğlum şuraya canım.
Düz git bakayım ne olacak.
Nereden gitsem acaba?
Düz git.
Böyle mi gitsem?
Düz git işte bir yerlere. Aç bakayım o kapıyı, kapıda ne varmış.
Oğlum bu çok karanlık lan. Şuradan bakalım.
O zaman düz git. Öyle git git. Orada bir şey var. Bir şey var orada.
Aa, sikeyim. Kaç kaç kaç.
Odaya gir, odaya gir, odaya gir.
Lan hayır hayır hayır.
Son dakika lan. Allah seni kahretsin.
Lan o el feneri tutan ben sandım orada. Benim falan sandım. Çok korktum lan orada. Lan. Lan. Dur lan açma oğlum, öyle açma. Amına koydum.
Oğlum niye birden çıkıyorsun ya?
Hayır çıkmadım ki ben.
Bekle, bekle. Aşağı var mı? Yine aşağı inelim. Ya da bak.
Lan kayboldum lan. Lan.
Kardeşim aşağı insene. Düz git.
İndim aşağıdayım.
Hemen oda bul kendine. Orada, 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 orada.
Hayır ışık.
Oğlum o.
Ananı sikim geldi. Ara karanlık görmüyorum da adam geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Oyuna girmem lazım benim.
Adam değil, canavar. O ışıkmış.
Bak bu değil ama bak bu flash. Işık lan, ışık o.
Nasıl korktuysam. Git git git. Git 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 git. Sağ yap. Heh.
Ama bak ben sana söylediğim buydu zaten. Arkada şu an <laughs> ben size tarif edecektim. Biz üst katta olmamız gerekiyor. Aşağı kata indik. Odan çok korktum lan. <laughs> Yok lan biz.
Heh, aşağı in aşağı.
Arkadaşlar şu an buradayız. Aşağı inmemiz gerekiyor. Çünkü asansöre binmemiz gerekiyor arkadaşlar buradan. Aşağı inmemiz gerekiyor da. Abi bu çok karanlık böyle ya.
Şimdi bak burada hemen kapıları ezberle ki canavar geldiğinde bir kapıya girelim.
Şimdi en azından şu kapı açık bırakayım.
Bu kapı kilitli oğlum, kilitli kilitli ya, başka kapı bulsana, aşağı in gel.
Oğlum aç lan. Ay ananı. Ama şu kapı yok mu? Heh. Oğlum çok korkuyorum. Arkadaşlar şu kapı burada açık. Bizim bir buradan tam bu katı asansör bulmamız gerekiyor ama etraf çok sıkıntılı. Çok karanlık, bir de canavar var. Aa bugün canavar sandım lan gelen.
O zaten.
O değil lan. O ışık. Oğlum çok ürpertici de biz. Ana sikim bir şey geldi.
O.
Hangi...
Geliyor oğlum, geliyor lan, geliyor, kapat.
Allah belanı. Ya yine ya oğlum o çığlığın peki.
Oğlum geliyor dedim sana.
<laughs> Ay oğlum geliyor da ben tahmin ediyorum bunu geldi ya. Arkadaşlar bu bilmem kaçıncı tekrardan başlayışım. O kısmı bir türlü geçemiyoruz. Bir aşina olamadık bir türlü o kısma da. Şu an arkadaşlar yine bu kısımdan aşağı inmemiz gerekiyor. Al bak şu an buradayız arkadaşlar. Şu alt kata gitmemiz lazım. Asansör alt katta. İşte her bok da bu alt kattan sonra başlıyor. İşte çok karanlık. Şimdi benim bir kapıyı da kapatamıyorum ki. F'ye mi basmam lazım hocam?
F.
Ay sikim yine geldi. Yine geldi, kaç kaç kaç. Ya dayı bir dur ya.
Peşimizde, peşimizde, hemen oda bul.
La ya şu üst kata çıktım amına.
Oda bul, oda, oda.
Ya oğlum adam nerede burada ya?
Oda.
Ya ay Allah belanı versin senin gibi canavarını da.
Ya.
Nasıl koştun yetiştin bize ya?
Odaya girmen lazım.
Hayır am oda bulamadı de görmüyorum ki oğlum ya. Arkadaş el fenerimizi de aldı oyun. El feneri vermedi bize. Körü körüne iniyoruz aşağı mı?
İn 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 in, yapacak bir şey yok. Hemen in, oda bul. Git bu sefer buradan git.
Oğlum burada oda vardı ama.
O açılmadı ya Serkancığım. Git hemen şu kapıyı aç. Bu kapıyı aç. Gir içeri.
Biraz içeri gerek bir dinlenek burada.
Kapı açık kalsın.
Arkadaşlar şu an acayip gerginim. Ve bizim burada asansörü bak şu an bu kattayız. Bu katta asansörü bulmamız gerekiyor da.
Şu an buradasınız.
<laughs> Ama işte onu bulamıyorum ya. Çok korkuyorum. Ben çok geriliyorum. Oyun el fenerimizi de aldı. Etraf karanlık da. Şimdi bizim tek tek oda gezmemiz lazım. Ay ya hayır ama ya. Oğlum yine nasıl geldin ya? Ben nasıl duvara çarptım orada?
Ya kalk şuradan ya.
<laughs> Arkadaşlar yine her zamanki şu lanet yerdeyiz de. Oğlum yine canavar olacak. Koş koş hemen koş. Arkadaşlar ne yapacağımızı en azından mesela öğrenmiş olduk. En azından şuradaki.
Hadi hadi hadi.
Geç. Lan oğlum lan. Heh. Arkadaşlar bin defa öldükten sonra asansör yerini bulduk burada. Asansör nasıl çalışır? Ona bakalım. Kapat kapat. Ne şu lanet yerden ya. Aşağı inelim bu kısımdan. Heh. Bulduk en azından.
Oğlum neyi bulduk?
Bu bilmem yani en azından asansörü bulduk burada. Bu bilmem kaçıncı oynayışımız da şu an farklı bir yere geldik burada.
Oğlum burada ne yapacağız?
İlerle git. Arkadaş şu an bu kısma geldik. Az önce şifreyi çözdük. Şu an bu kısımdayız. Bu oyun level level haline gidiyor. Biz şu an 3. bölümdeyiz.
Bir şey daha buldum.
En az bir 40-50 bölüm falan gidiyor herhalde, böyle seviye seviye haline gidiyor.
Karışma, bu çok basit bir şey.
Bu şimdi şifreleri falan çözelim buradan.
Çözdüm.
Tamam. Şu an elektriği açtık.
Tamam efendim.
Burası bizim ilk elde oynamış olduğumuz oyun vardı. Tam bu sarı odalardan buradaydık. Şu an bir laboratuvardayız herhalde. Bizi bir deney olarak tutuyorlar herhalde burada. Böyle diye tahmin ediyoruz.
Şey gibi, platform gibi.
Aynen şu an tahmin ediyoruz. Çünkü camlar arkasında o sarı odalar falan var burada şu anda.
Ve hiçbir şey görünmüyordu.
Evet, karanlıktı.
Karanlıktı bu kısım hatta.
Duvardı buralar.
Şu an demek ki orada ilk de bayağı oynamıştık burada. Bayağı zorlanmıştık.
Vay orospu çocukları. Burada Sebil'de kahve, çay bizi. Evet arkadaşlar şimdi.
Şu an <laughs> şifreyi çöze çöze buraya kadar geldik de oğlum bura çok sıkıntılı ama. Gir sağ. Şuradan bir gir. Oğlum bir gitmiyorsun. Sağdan sonra girelim. Gir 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 gir. Saklan burada. Lan gir. Gördün mü? İşte dur bir dur. Şifreyi çözmeye çalışacağım.
Durdum.
Dur.
Ne şifresi?
Arkadaşlar şurada böyle bir şey var. Karanlık olduğu zaman bu yüzler meydana geliyor.
Hii.
Ve bizim açık bir şeyde koşmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani öyle olduğunu tahmin ediyoruz.
Ne yapmamız lazım? Açık bir şey nerede?
Şu anda oyunu ışıkların açık olduğu zaman derken. Çünkü 3-4 defa öldük biz burada. Işıklar sanırım açık oldu. Çünkü çok canavarlar falan da var burada. Işıklar açık olsa bir şeyden kaçman lazım. Öyle söyleyeyim. Ben öyle olduğunu koş koş koş. Allah kapama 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 kapama. Ha, süper. Bak buraya geçtik. Karanlık olduğu zaman buna üstümüze doğru geliyor.
Aha.
Gelmemesi lazım. Açıldı. Koşma bekle, geç kaldık geç kaldık. Aldım ya, şu ışık kapı açıldıktan sonra hemen koşmamız lazım ki bizi yakalamamaları gerekiyor.
Bekle bir sus.
Bekle. Hemen. Koş oğlum, koş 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 koş. Hadi lan hayır. Ay oğlum canını koş. Ha süper ya vallahi. Bir de bu eşeğin nefesi kesiliyor dakika başı sürekli giderken.
Harbiden ya.
Vallahi beni geliyor burada. Bas. Aa yanımdalar lan hemen. Hayır geç kaldım biraz, ben geç kaldım hissediyorum.
Koş koş koş. Koş.
Geç kaldım, koş başar. Helal lan.
Son anda gittin ha.
Uf, yemin ederim var ya arkadaşlar, bir de hızlı koştuğumuz zaman nefesi kesiliyor. Bak şu arkamdaymış lan direkt. Şeref.
Karanlıkta gel.
Oğlum bu beni giderken yakalar ki burada. 3 2 1.
Koşarsın.
Hadi hemen koş koş.
Koş.
Hayır. Lan ay ananı satayım ya.
Ya dönme dönme.
Dönmüyor oğlum ya. Şerefsiz duruyor.
Dönme.
Koş şimdi, koş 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 koş. Başarabilirsin, başarabilirsin. Helal lan ha. Süper girdik. Şimdi buradaki kapılara bakalım. Arkadaşlar o kısımları geçtikten sonra mavi kapılardan bir yol çıkması gerekiyor. Yola girmemiz gerekiyor da. Yani 3'e kadar sona geldik de sondan sonra geçemiyoruz önüne doğru da. Değil şimdi. Bekler yakınlarımıza mı çok?
Yok, yetişmem lazım.
Aynen. Arkadaşlar şu an 3 kısma kadar geldik. Şu an 4. oda karşıya geçmemiz gerekiyor. Biz de ne yaptığımızı şu an bilmiyoruz. Odalarda bir yerde mavi kapıdan girmemiz gerekiyor. Her basamakta girmiş olduğumuz yerde bir kapı var. 3 kısma geldik. Bulamadık. Şimdi karşı taraftaki yere gideceğiz. İnşallah orada bulabileceğiz. Aydınlandıktan sonra bizim koşmamız gerekiyor. Yoksa canavarlar arkamızda şu an bizi bekliyor.
Canavar.
1.
Açıl.
Koş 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 hemen koş hemen koş. Hadi hadi başarabilirsin.
Yetişeceğim yetişeceğim.
Aman koyayım tam dibimizde.
Koşma koş. Aman akım seni yakaladım.
Oğlum arkana bakma.
Tam arkamızda. Bakmıyoruz oğlum zaten, biz kendi kendine bakıyoruz arkaya. Heh. Oh, ne korkunç. Arkadaşlar şu an <laughs> o kısmı geçtik şu anda.
Station.
Şu an en sonunda şu koridordan geldik. Koridor nerede lan? Oğlum ne biçim oyun yapmışsınız ama.
Burada.
<laughs> Şu an geldik. Şu an bu iki kısımda kaldık.
Ya çok önemli değil ya. Buradan bir yerden geldik ya, kapandı.
Ya işte. Şimdi buradan bir yerden gitmemiz gerekiyor. En son.
Nereden gidelim? Station.
Evet, <laughs> çevirden baktım, vagon kısmına doğru gitti ama.
Vagona gidelim ya.
Gidelim buradan. Şu an bu kısma doğru o starting kısmından sonra buraya kadar geldik. Bayağı bir ilerledik hem de.
Bir saattir yoldayız.
Vallahi biz 10 ya, ay Allah'ım belanızı versin sizin ya.
Allah seni gaz gibi.
Dur lan dur, gazdan niye gidiyorsun lan? Belki zarar verir bize, git tam neyse git. Geçtin geri geliyorsun ondan sonra.
Ya oğlum sen.
Git işte ya. Oğlum bir şey çıkacak yine buralardan. Çok sıkıntılı yerler buralar ya.
Ne yapayım oğlum? Kapı yok, bir şey yok.
Koş lan koş koş. Koş oğlum koş ya. Asla durma diyor oğlum orada zaten ya.
Ben ne bileyim ya, İngilizcem var benim ya.
Allah Allah ya. Ne diyor oğlum? Koş oğlum, arkamızdan geliyor arkadaşlar. Ya oğlum bakma arkana. Buradan ay ses yaklaşıyor. Ya oğlum ya. Senin oynayacağın oyuna ben sıçayım ya.
Ya söylesene.
Çık lan. Arkadaşlar şu an bu tünelden gidiyoruz. Az önce zaten Ömer'in öldüğü yerden sonra şu arkamızdan bir canavar gelecek birazdan.
Canavar.
Bizi kovalayacak da. Oradan sonra şey diyor herhalde. Run diyor da durmadan koş falan herhalde orada. Need ne demekti?
Koşmadandır.
Never need ne demek?
Hızlı koş demektim.
Hızlı koşmak. Need hızlı demek mi?
Ne bileyim öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Ne? El freni hemen at.
Arkadaşlar şuradan alalım el fenerimizi.
Aç hemen.
Şuradan bir açalım.
Durmadan koş şimdi.
İşte problem olan şu. Bundan sonra arkamızdan gelecek arkadaşlar da. Buradan hızlı bir şekilde koşalım da durmadan durmadan.
Enerjisi bitiyor ama.
Bitmeyecek.
Ha.
Ses duyduktan sonra bitmemesi lazım arkadaşlar enerjisi. Şimdi bas. Orada bir şey söylüyor arkadaşlar. <laughs> I need to run diyor da.
Run. Koş diyor.
Koş diyor da. Ses geliyor arkadan baya.
Bak duvarlara çarpma, hiçbir yere çarpma. Ortala. Ortala.
Oğlum hayır hayır. Koş lan.
O da çok hızlandı.
Aa siktir. Kaçırdık kaçırdık kaçırdık.
Koş koş oğlum, pes etme.
Kaçırdık kaçırdık.
Niye öyle oluyor?
Kaçırdık. Soldan girmem lazım. <laughs> Yolu gördüm de.
Senin ben yolunu s**eyim.
Bir sikim nasıl göreyim? Arkadaşlar birazdan hemen arkamıza canavar gelecek ve şimdi koş dedi. Start verdi, buradan hızlı bir şekilde koşmamız lazım da. Sola bir adam manevra yapmamız lazım. Böyle tuğla gibi bir yer. Oğlum koşsana ya.
Koşuyor oğlum, koşuyor.
Yakaladı arkamızda herhalde, ben sana söyleyeyim.
Yakalayamaz. Sen kaçırma.
Yarrak yakalayamaz oğlum. Dön. Süper koş. Gir içeri. Helal lan. Helal sana.
Ya oyun yeteneğim çok gelişmiş ya.
Geçtik ya. Kendini göster.
Arkadaşlar biraz kendimizi fazla kaptırmışız. Uzun bir süreden sonra devam ettik. Güzel de geldi. Biraz canavar menavar.
Evet. <laughs> Korkmalar falan.
Serkan korkar.
Evet.
Burada bitirme kararı aldık. Çünkü çok yorulduk.
Şu an çok yorulduk. Ramazan ayı da bizi bayağı bir yormuş zaten. Eski performansımızda da değiliz.
Nerede eski Ramazanlar? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şu an en son bu kısımda kaldık. Şu an bu bölümdeyiz. Böyle bir hapishane. Şu an hapishane gibi bir yerdeyiz, ona benziyor. Biraz bu kısımda bitireceğiz arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini isterseniz arkadaşlar videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bunların devamı gelmesi.
Like atın arkadaşlar.
Bu video nereye kadar bu şekilde gidiyor? Bu oyun nerede bitiyor? Hiçbir bilgimiz yok ki bunu da bir araştıralım.
Biz de merak ediyoruz.
En azından bir bakalım. Hani bu nereye kadar gidiyor?
Belki bitiririz çok uzun değilse.
<laughs> Hiç sanmıyorum. Bence çok uzundur da. Arkadaşlar böyle videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize hayırlı Ramazanlar.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Öyle ne söyledi ya?
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar.